Tahmin ettiğim haber geldi. Kaan Kazgan ile Savaş Cebeci gözaltına alındılar. Yani bu olası bir şeydi zaten çünkü sokakta bildiğin kavga ettiler. Anlaşmalı veya anlaşmasız, bu bir kavga sonuç olarak. Bu yüzden gözaltına alınmaları normal. Sizlere detayları vermeden önce video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve konu hakkında yorumlarınızı yazarsınız. İlk olarak şunu söyleyeyim. Sokakta yapılan bir kavga ve kan görselini kesinlikle halk görmek zorunda değil. En nihayetinde tamam anlaşmalılar diyelim ama halk bu durumu görmek zorunda değil de. Bu yüzden muhtemelen hükümet gözaltı kararı çıkarttı veya Savaş Cebeci şikayetçi olmuş olabilir. Çünkü bu adam geçmişte herkese dava açan birisi ve bu beklenir yani. Ve ben şundan eminim, yüksek ihtimalle Kaan Kazgan'ın lisansını yakacaklar. Sonuçta profesyonel bir dövüşçü ve sokakta dövüş yapıyor. Bu yüzden lisansının yanması gerekiyor diye düşünüyorum. Ha, yanması taraftarı mıyım? Değilim açıkçası. Sonuçta anlaşarak dövüştüler ama prosedür gereği lisansının yanması gerekiyor. Ayrıca bu haber muhtemelen daha sizlere gelmedi çünkü yeni yeni yayılıyor. Henüz paylaşılmadı haber sayfalarında. Yani işin sonucunda ne olur? Hani gözaltına alındılar, ne sonuç çıkar diyecekseniz. Benim düşüncem hiçbir şey çıkmayacaktır muhtemelen. Diyelim ki Savaş Cebeci şikayetçi oldu. Kaan Kazgan'ın da gösterebileceği şeyler var. Mesela videoda ailevi değerlerine küfür ettiği gibi veya şahsına ettiği küfürler gibi. Zaten sosyal medya üzerinden atışmaları da bir kanıt. Ama sonucunda muhtemelen Kaan Kazgan'ın lisansını yakarlar diye düşünüyorum. Aslında ben bunu başından beri bu yüzden söylüyorum. Bu tür bir dövüş bence ringde olmalıydı diye. Çünkü polis boyutuna ulaşabilecek bir dövüştü bu. Söz konusu bir yaralanma. Yani şu an elimde daha detaylı bir bilgi yok. Yani şu anda tek ulaşabildiğim bilgi gözaltına alındıkları. Evet, bu sesi sonradan ekliyorum bu arada. Gözaltına alındıktan sonra karakolda ifadelerini bıraktıktan sonra serbest bırakılmışlar kendileri. Bunun devamında nasıl bir gelişme olur bir fikrim yok. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Esenlikle kalın.